Ee, sevgili Kanal T izleyicileri, bugün burada e, ovayı çekmek için gelmedik. Burada bir dürüstlüğün ve memleketimizde sürekli önde giden dürüstlerden olduğunu söyleyen kişilerin yapmış oldukları e, icraatları sizlere göstermek üzere burada bulunmaktayız. Bu arazinin karşısında gördüğünüz üç katlık bina. Bu tepenin arkasına az sonra gidecek tek katlık bina. O yanda yüzme havuzlu bir bina. Yukarıda başka iki tane bina. Burada iki tane bir, tekrar başka bina vardır yan yana. Bu binaların ne, neden gelip çekim yaptığımızı, bunlar hakkında sizlere bilgi vermek isteriz. Bizi izlemeye devam edin. Nedir konumu? Az sonra, yanaştık sonra çekimlerine sizlere bunların hakkında da bilgi vereceğim. Ve bu memlekette eğer bunlar yirmi yıllık dürüstlükse ve bunların arka pencereden bu görünen tarafı değerlendirmesini sizlere bırakacağız. Evet, ben ve arkadaşlarım İzzet Paşa ve diğer arkadaşlar az sonra çekimini yapmak üzere harekete koyuluyoruz. Evet İzzet Efendi, ben çıktım yola. Hadi gel gidelim.
Önümüze. Sanık olduk, suçlu olduk. Bu ne biçim bir dünya? Anasını satayım. Rezil olduk, rüsva olduk.
Ee, şimdi burada e, arazide yavaş yavaş yanaşmaktayız. Tabii bizim e, montajımızı işlerini yapan arkadaş İzzet Efendi diyor ki sana bir klip yap, klip yapacağım diyor. O kadar çok evetten diyor. Tüm halka göstereceğim. Hakikaten e, ben de beklerim bu klibi. Evet, evet, evet diyeceğimiz. Bakın benim ensemden ne eğlence çıkaracak. Şikayetimiz yok. <clears throat> Araziyi takip ediyoruz. Ve yukarıya çıkıyoruz. İzzet Paşa gel bakayım. Sevgili Kanal T izleyicileri, tabii ki burada bir müddet önce kamuoyuna bomba gibi düşen bir e, kişiden bahsedeceğiz. Arabacıoğlu'ndan. Arabacıoğlu neydi ilk çıkarkandan? Suat Bey böyledir, memleketin kaymağını yer ve vesaire diye bir kavgaya tutuşmuştu. Neden bu kavga diye durup düşündüğümüzde bir müddet sonra benim çocuğum, torunum oradadır dedi. Kavgayı geri adım attı. Çünkü bunlar hem fırıldak gibi dönen insanlardır. Aslında burada Arabacıoğulların ailesinin tüm yaptıkları yerler kaçak.
Davalık, elektrik almaları davalık ve az ileride de üniversitenin kampüsü, işte belli yeri ve burada hiçbir binanın e, yasal izni yok, imara açılmamış. Buraya, burada bunu göstermemizin nedeni dürüstlük sembollerinin aslında kendili çıkarları için neler yapabileceğini sizlere göstermektir. Yani bu o kavga da Suat Bey ile tutuştukları kavga da buradaki mallarının e, izin veyahut da bir dalaştır işlerinde gidiyor. Oydu ilkten ve baktı gördü ki balık büyük, kılçık uygunsuz. Derhal balıktan vazgeçti. Kendi balığını şimdi gelirse de başa bunlara izin de çıkaracak herhalde. Beklentisi nedir? Onu da e, buradan tüm basına düştükten sonra kendi ayıklasın. Şimdi yirmi yıllık dürüstlükten bahseden e, kişiler bakan programa çıkıyor, der ki e, biz ne olmuş diyor, benim çocuğumu aldırdıysam de, defe döneminde diyor. Oldu. Çoğu insanlar evinde aç. Çoğu insanlar senin dört beş maaş götürdüğünü on maaşlık da e, oradan e, doktorluktan çıkarttığın bir dönemde insanlar aç burada. Ne oldu değil biliyor musunuz? İki masterli çaycılar var bu memlekette. İşte ben çocuğumu aldırdım, siyasetçinin çocuğu girmeyecek mi der? Girmeyecek eğer hak etmediyse. Hak eden girecek. Ve ondan sonra dürüstlükten bahsetmeyecek. O zaman diyecek ki bu halk da bazı şeyleri gözleri kapalı seyretmekten vazgeçecek. Burada dediğim gibi bir villa orada. İzzet Efendi bir villa orada yukarıda. Şimdi daha da yanaşacak. Üşenmeyecek biz bu çalışmayı yaparken. Ha. Çünkü çok büyük bence. Ama halk derse ki e, ben bizim için önemli değil. Bunlar kaçak da yapabilir, edebilir. Yani imam yerlenirse, cemaat koku çekmeye alışmışsa e daha çok çekeceksiniz bu kokuları. Ve bu memleket neden battı sorusunu kendinize sorun. Her verdiğiniz seçmen olmama özelliğinizden dolayı verdiğiniz oylar bir gün çocuklarınızı memleketten kovmuştur, torunlarınızı kovmuştur ve bu ve bunun gibileri yaşattığınız sürece de yaşama şansı kalmayacak. Bunu da iğneci olarak ben yıllar önce yazdım. Bu yazdığım şahıslar adına da ben yazarken çoğu güldü ve bağ mı kaldı dedi. İsterseniz bunlar da bağ mı kaldı deyin. Evet, oradan sonra şimdi alalım. Az sonra yüzme havuzlu villalara kadar yapılmıştır. Ve burada alınan elektrik de kaçaktır. Araştırmayı yaptık. Ee, mahkemeye verildiler ve mahkemeye verilmesine rağmen hiçbir işlem yapılamıyor bu ülkede. Onu da daha sonra size ki nelerden geçtiğini de gidip göstereceğiz. Evet İzzet Efendi, on, o iki tane aldıksa hareket edelim daha bu yana.
Olduk, polis koydular önümüze.
Sanık olduk, suçlu olduk.
Evet, şimdi de o iki binayı gösterdikten sonra karşıda bir tane villaları vardır. Şimdi ona gideceğiz. Onu yanaşalım. Bu tepenin arkasında bulunanlar vardır. Onları aktaralım. Ee, yani bir şeyi yazarken birileri bir şeyin hakkında e, ne olur kulak veriniz. Yıllar var kulak vermediniz. Ee, bak ne denildi ilk? Ben maaş istemem dedi. Ondan sonra e, işte birkaç kişi dürttü. Meğerlim adamın emeklilik maaşı bile e, alacağı paradan, yani belediye maaşından fazla olduğu için istemem demiş. Daha sonra işte medya yazdı diyor. Peki sen söylemesen bunu çıkıp halka ben maaş istemem diye medya bir tarafından mı çıkarttı bunu? Medya bir tarafından mı çıkarttı bunu? Medya bir tarafından mı çıkarttı bunu? İnanmıyorum ben. Onun için medyayı suçlamak yerine medya da buna dikkat çeksin. Hepsimiz aslında bir şeyin ucundan tutarsak, bu bir pislik de olsa, temizlik de olsa, adını ne koyarsanız koyun, güzel bir temizlik olur, güzel bir pislik kaybolur ve bunların peşinde koşalım derim ben. Devam ediyoruz.
Karnı doymaz, para veren asker olmaz. Hasta olan ilaç bulmaz.
Evet, burada oradaki binamız bir, bina iki. Orada üç katlık dikilmiş orada. Burada yüzme havuzu villa. Bu tepenin arkasında başka villalar daha vardır. Bunlar işte tüm ailenin dir. Şimdi normal bir vatandaş gittiğinde derler ki dur. Ataman bile temel buraya. Herhalde bunların temelini de ben attım. Bunları da kaçak ben yaptım. Mı? O zaman ben olsam hemen asallar da, asallar da, asallar da başkası olunca tabii dava eden bölgede sayıştaylık yok mu bu memlekette? Bu insanlar nasıl bunları yapar da ses çıkmaz? Onu da sizlerin yorumuna bırakıyorum. İmam yelledi, siz kokusuna devam, siz kokusuna devam. Evet, gidelim.
Ya anasını satayım, rezil olduk.
Evet, dediğim gibi orada binalarımız devam. Bu yanına da gidersek bunları da çekerik. Burada az sonra yol, yolda yapmışlar. Kaçak elektriği de göstereceğiz. Nereden aldıklarını, her şeyine de gelin.
Rüsva olduk, ölüm olduk, gazi olduk, hain olduk, yavur olduk, kansız olduk, Sonsuz ol, rezil ol.
Dediğimiz gibi bu başka bir ev. Bu karşıda gördüğümüz de yüzme havuzu başka bir villa. Bunlar hep bitmiş. Elektrikler de çekilmiş. Evet, burası dediğimiz gibi yüzme havuzu, evler bile yapılabiliyor. Ee, bunların değerlendirmesini siz halkımıza sunuyoruz. Bak elektrikleri de kaçak ve hepsi yasa dışı olmasına rağmen burada her şey yapılmış. Ee, istersen biraz daha çık yukarıya çekebilirsen kendini. Evet sevgili izleyiciler, buradan da bir görüntü aldık. Tamam mı İzzet Efendi? Başka buradan dayanısını aldık hepsini. Tamam. Az sonra gidip göreceğiz. Yolumuzu değiştirip o karşıdaki şey var, baz istasyonu var. Ee, Turkcell mi, Telsim mi bilemem onu. Oradan almışlardır. Ve uygunsuz bir şekildedir bu elektrik de burada. Bize verilen şehirciliğin ee, şeyi, bilgisi uygunsuzdur, davalıktır ve dur dur destur yoktur. Çünkü dürüst oldukları için bunlara dokunma da yoktur diyorlar. Bunu da buradan bildirelim.